Mavi Marmara gemisinde kıldığımız bir namazdan size bahsedeyim. Bir gün dediler ki İngiliz Peter Venner Müslüman oldu dediler. Çok sevindik ya. Allah gemide hidayet nasip etti kendisine. 63 yaşındaydı. Müslüman olunca gemideki gazeteciler, basın mensupları, medya mensupları etrafını sardılar. Peter Venner'e bir soru sordular. Duygularınızı bizimle paylaşır mısınız? Bu gemide sizin Müslüman olmanızı etkileyen ne oldu dediler. Adam ne dedi biliyor musunuz? Benim bu gemide Müslüman olmamı etkileyen gemideki Müslümanların gece kıldıkları namaz oldu dedi. Her gece gemide teheccüd namazı kılıyoruz. Cemaatle kılıyoruz. Gemide Arap kardeşlerimiz kıldırdıkları o namazda öyle muhteşem bir Kur'an tilaveti var ki gece 3'te kalkıyoruz, hiç bitmesini istemiyoruz o namazın ya. Akdeniz'in ortasında Allah'la baş başayız ya. Kunut duası yapılıyor, yarım saat sürüyor. Namaz üzerinde gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Kunut duası yapılırken gözyaşlarını tutamıyoruz ya. Mazlum Filistinli kardeşlerimiz için gözyaşları içerisindeki o tilavet, o kıraat, o kıyam, o dualar, o secdeler. Meğer ki biz gecenin 3'ünde teheccüd namazı kıldığımız o saatte gemide Müslüman olmayan yolcu arkadaşlarımız da o saatte uyumamışlar, gelip kenarda bizi izlemişler. Neden biliyor musunuz? Onlar da şöyle düşünmüşler. Biz bu Müslümanlarla birlikte bir yolculuğa çıktık, aynı hedefe yürüyoruz. Gecenin bu saatinde onlar ibadet ederken bizim uyumamız saygısızlık olur. Bari gidip kenarda izleyelim demişler. İnsanlığa bak sen ya. Yol arkadaşı, aynı hedefe yürüyoruz. Onlar ibadet ederken uyumamız arkadaşlık hukukuyla, adabıyla bağdaşmaz. Bari kenarda uyumak yerine gidip bunları izleyelim demişler. Kenarda o bizi izlerken İngiliz Peter Venner bakıyor ki koca koca adamlar namaz kılarken ağlıyorlar. Düşünüyor ya, bu adamlar neden ağlıyor ya? Kim için ağlıyorlar? Kendileri için ağlamıyorlar. Yeryüzündeki yetimler için, yoksullar için, kimsesizler için ağlıyorlar. Ben de yeryüzündeki mazlumlar için bu gemiye geldim ama ben neden ağlayamıyorum? Bu Müslümanların merhameti nereden kaynaklanıyor? Kendini sorguluyor. Batıdan gelen birinin erkekse ağlaması kolay değildir. Hele hele başkası için ağlaması hiç mi hiç kolay değildir. Müslümanların namaz üzerinde gözyaşı içinde namazlarını kıldıklarını Kunut dualarında Gazze için yakarışta bulunurken gözyaşı döktüklerinde İngiliz kendini sorguluyor, diyor ki benim de bunlar kadar merhametli olmam için ne yapmam lazım diyor. Bunların merhametinin kaynağı nedir ve karar veriyor. Bunlar bu merhameti İslamlarından ve imanlarından alıyorlar. Benim de insanlık için daha fazla merhametli olabilmem için benim de Müslüman olmam lazım diyor. Ve adam Müslüman olmaya karar verdi. Gemide Müslüman oldu. İsmini değiştirdi. Fatih ismini aldı. Şöyle düşündüm ya. Huşu ile kılınan bir namaz, akıtılan gözyaşı boşa gitmiyor. Birinin kalbine işliyor, hidayetine vesile oluyor. Siz namaz kılmayan çocuklarınız için teheccüde kalkıp da gözyaşı içinde hiç dilekçenizi Allah'a sundunuz mu? Sadece baskıyla, bağırmayla, çağırmayla sonuç alacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bir de bunu deneseniz, namaz kılmayan çocuklarımız için böyle bir dilekçeyi Allah'a arz etsek, bakalım o zaman sonuç nasıl olacak? Gemide bunu gördük yani. Biz İngiliz'e İslam'ı anlatmadık, namazı anlatmadık. Gece 3'te namaz kılarken o merak etmiş ya da saygıdan dolayı demin ifade ettiğim gibi hidayeti bulmasına o gözyaşı damlaları yeterli geldi. Adam gece dinlediği Kur'an'dan da öyle etkilenmiş ki Müslüman olduktan sonra bizden ilk isteği ne oldu biliyor musunuz? Ben Kur'an öğrenmek istiyorum, kim bana Kur'an öğretecek dedi. Bir arkadaşımız aldı, kenara çekti. 63 yaşındaki adama Kur'an dersi vermeye başladı. 3 saat içinde Kur'an harflerini söktü. 3. günün sonunda Kur'an'ı düz okumaya başladı. Buyurun. Yaş 63, 3 günde Kur'an'ı düz okumaya başladı. Şimdi konferanslara, sohbetlere gittiğim yerlerde şunu söylüyorum. Beni dinleyenler arasında hala Kur'an okumasını bilmeyenler varsa, İngiliz Peter Venner'den utansın, Allah'tan korksun, hemen Kur'an okumaya başlasın, ders almaya başlasın diyorum. Haksız mıyım? Ömründe hiç Kur'an'a muhatap olmamış ama Müslüman olduğu andan itibaren 3 saat içerisinde Kur'an harflerini çözebiliyor. Ve 3 gün içinde Kur'an'ı öğreniyorsa, biz bu yaşa geldiğimiz halde hala Kur'an'ı bilmiyorsak, hangi mazerete sığınacağız, kendimizi nasıl savunacağız, neye sarılacağız ya? Onun için gelin kendimize merhamet edelim, Rabbimizi ve Rabbimizin kitabını ciddiye alalım. Allah'ın kitabını öğrenelim ve öğretelim. Biliyorsak anlamına ulaşmak için gayrete gelelim. Ve biz Allah'a ihtiyaç duyuyorsak o ihtiyacın somut karşılığı Allah'ın kitabına olan ilgimizden anlaşılır. Allah'ı ciddiye almamızın ispatı Allah'ın kitabını ciddiye almakla anlaşılır.